Bandırmaspor iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonunun ilk maçında kendi sahasında Sakaryaspor'u ağırladı. Mücadele bir birlik eşitlikte sona ererken Bandırmaspor sezona hanesine yazdırdığı bir puanla başladı. Maçın ardından Bandırmaspor'un eski futbolcusu ve spor yorumcusu Hüseyin Çeri, karşılaşma ve takımın performansı hakkında değerlendirmelerde bulundu. Çeri, Sakaryaspor'un güçlü bir rakip olduğunu vurgularken ilk maçın moral açısından önemine değindi. Ancak yönetimin bilet fiyatlarını yüz elli T L olarak belirlemesini eleştirdi. Ekonomik şartların zor olduğu bir dönemde bilet yüz elli T L. Ailece gitseler ciddi bir maliyet oluyor. Bu taktiksel bir hata oldu. Ben olsaydım elli T L yapardım. Daha fazla seyirci gelirdi. Tribünler boştu, havada maç için çok güzeldi, dedi.
iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu Bandırmaspor'a hayırlı olsun diyelim. Ben her şeyden önce e, şunu belirtmek istiyorum. Şimdi doğal olarak Sakarya gibi güçlü bir takımla eşleştik. İlk maçımız o. Bir de kendi sahamızda. Çok önemli bir maç. Artı doğal olarak her takım için ger- gerçek olan şu ki ilk maçta kendi sahasında veya deplasmanda oynadığında puan almak, moral kazanmak. Biz de şampiyonluğa oynayan bir takımız. Artı şampiyonluğa giden yolda ilk maçımız Sakarya'yla. Güçlü bir takım. Tabii ki burada bizim morale ihtiyacımız var. Yöneticilerin çok büyük bir hatası oldu bence. Şöyle, ya bilet yüz elli lira. Bilet yüz elli lira. İki tane, üç tane ailece gitseler dünyanın parası. Ekonomik koşulların çok kötü olduğu bir dönemde bence taktiksel bir hata yaptılar. Ben yönetimde, örneğin yönetimde olsaydım kesinlikle bileti elli lira yapardım. Ee, en azından daha fazla seyircinin gelmesini sağlardım. Tribünler boştu. Sakarya ve ilk maç. Havada zaten harika. O nedenle e, yönetim bir daha böyle bir hata yapmaması için ben uyarıda bulunuyorum. Maça geldiğimizde gerçekten ortada geçen bir maç oldu. E, ben daha önceden e, röportajlarımda hep bunu söyledim. Bir takımda olmazsa olmaz orta sahada iyi bir e, futbolcunun olması, bir de forvette yırtıcı bir futbolcu olmasını hep söyleyip durduk ama maalesef bu maçta da bu transferlerin içinde de bunları göremedik. Maça geldiğimizde yani üçüncü dakikada e, Dongala'nın şutu avuta gitti.
otuz altıncı dakikada maalesef Sakarya golü attı. Ama arkasından biz golü bulmak için çaba sarf ettik. İlk yarı bir sıfır Sakarya'nın üstünlüğüyle ilk yarıyı kapattık. İkinci yarıya çıktığımızda yani ben ilk e, sezonun ilk maçları olduğu için futbolcuların iyi kötü e, performansını söylemek doğru olmaz. Tabii ki e, dışarıdan gelenlerin bir uyum süreci vardır. E, Bandırma'ya alışmaları vardır. Biz de futbol oynadığımız için bu gerçekten çok önemli. O nedenle futbolcular üzerinde çok iyiydi kötüydü demek doğru değil. Ama dileğimiz e, daha iyi futbol oynamak. E, kendi sahamızda kesinlikle e, puan kaybetmememiz gerekir. Biz geçen sene kendi sahamızdaki kaybettiğimiz puanlardan dolayı çok e, yani şampiyonluktan olduk diyebilirim. Çünkü e, her puan kıymetlidir. Ama Sakarya gibi güçlü bir takımla kendi sahamızda oynayıp e, iki sıfır öne geçmelerine rağmen ondan sonra e, ikinci golü iptal etmesi bizim için iyi oldu diyorum. E, bir puan almamız bizim için başarı demeyeceğim ama hiç yoktan daha iyidir. Geçen seneki takımla bu seneki takımın karşılaştırdığımda geçen seneki takım daha iyi diyebilirim. E, çünkü Mustafa Hoca'nın takımda devam etmesi çok büyük bir avantaj. Ama bence bu avantajı iyi değerlendirmediğini düşünüyorum. Çünkü bu transferleri kim yaptı? Hocanın önerisiyle mi? Yoksa Murat Karakoyun'un yani başkanın oğlunun yaptığı transferler mi? Yani e, teknik heyetin önerdiği mi? Menajerin getirdiği futbolcular mı? O konuda bilgim olmadığı için fazla yorum yapmak istemiyorum. Ama görünen o ki e, yani böyle gerçekten tamam ya bulduk orta sahada, tamam ya bulduk forvette gibi bir futbolcuyu göremedik. Umarım yanılırız. Daha ileride kendi performansını yükselterek daha iyi duruma getirir diye düşünüyorum. Ama şu an fazla bir yorum yapmak istemiyorum yeni transferlerle. Ama şunun altını çiziyorum. Geçen seneki futbol takımıyla bu seneki futbol takımını karşılaştığında geçen seneki futbol takımı daha iyiydi. Şimdi İstanbul takımlarını e, küçümsememek lazım. Her zaman e, İstanbul takımları güçlü bir takım olduklarını biliyoruz. Pendik'te e, gerçekten güçlü bir takım. E, umarım teknik heyet Ee, ilk maçlarda Pendik'in ne durumda olduklarını görmüşlerdir veya seyretmişler mi Pendik'in maçını? Ben olsam teknik heyet olarak bir kişiyi e, ekibimden Pendik maçını izletirim. Ama tabii Mustafa Hoca, ekip ne düşündü onu bir şey diyemem ama Pendik sıradan bir takım değil. İşimizin zor olduğunu söyleyebilirim.